Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Yine sizi bu videomuzda genel olarak bilgilendireceğiz. Mavi kart nedir? Mavi kart hakkına kimler sahiptir? Bu konuyu işleyeceğiz sizinle bu videomuzda. Bu konuda çünkü çok soru alıyorum. Bu soruları örnekler üzerinden, özellikle videoların altına yazdığınız sorulara cevap şeklinde verirsek daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Hep soruyorlar, değişik videolar yapıyoruz. Bu soru videoların altında işte mavi kartların şu hakkıyla ilgili, bu hakkıyla ilgili videolarımızın altına mavi kart nedir diye yazıyorlar. Böyle bir soru soruyorlar. Halbuki her videoda bunun tanımını yapıyorum ama tabii ki ayrıntılarına yer vermiyoruz. İşte bu videomuzda bu ayrıntılara yer vereceğiz ve aynı zamanda sizden gelen soruları da cevaplayarak daha iyi anlamamızı sağlayacağız. Avrupa Birliği'nin kalifiyeli işçi çalıştırma adına uygulamaya koyduğu mavi kart uygulaması da karıştırılıyor. Onunla hiçbir alakası yoktur bu videomuzda anlatacağımız mavi kart. Mavi kart doğumla Türk vatandaşı olup daha sonra Türk devletinden izin alarak başka bir ülke vatandaşlığına geçenlere biz kanunun tanımıyla mavi kartlı diyoruz. Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesindeki haklardan faydalanıyor bu kişiler. Bu kişilerin siyasi hakları, yani seçme seçilme hakları yoktur. Bu kişiler Türk vatandaşı gibi bunlar dışında her işi yapabiliyorlar. Askerlik yapmak zorunda değiller. Orada yabancı sayılıyorlar. Türkiye'ye permiyle araba götürme hakları yok. Orada da yabancı sayılıyorlar. Ancak bunların dışında Türk vatandaşının hakkı olan hemen hemen her şeye, ama her şeye işte oturma izni gerekmiyor. Türk vatandaşı gibi istediği kadar oturabilir. Türkiye'de çalışma izni almasına gerek yok. Türkiye'de çalışabilir. Hatta kanunun birçok uygulamasında Türk vatandaşı gibi kabul edilir ve bu kişilere de mavi kart verilir. Daha önce doksan beşte başlamıştı bu uygulama. Pembe veriyorlardı. Pembe kartlar diyorlardı ama kanunda bununla ilgili herhangi bir kütük oluşturulmamıştı. Daha sonradan kartların rengi mavi olunca bu kişilere mavi kartlar demeye başlandı. Fakat bir düzene oturmamıştı. Nihayetinde dokuz Mayıs iki bin on ikide çıkarılan kanunla mavi kartlar kütüğü oluşturulması hüküm altına alındı. Ve bu şekilde otuz Nisan iki bin on üç tarihindeki İçişleri Bakanlığı yönergesiyle, ki yönerge yayınlandı. Bu yönergeyle mavi kartlar kütüğü oluşturuldu. Bu vatandaşlarımız Türk vatandaşı gibi ama Türk vatandaşı değil, onun bütün haklarına sahip yabancı kabul edilen Ancak Türk vatandaşlarının bütün haklarına sahip kişilerdir. Onun için mavi kart büyük bir avantajdır. Ara bir formüldür. Ancak herkes ben mavi kart hakkı sahibiyim diye düşünebiliyor. Hayır, burada kanundaki bu tanımdan şunu çıkartıyoruz. Dört husus. Kişi doğumla Türk vatandaşı olacak. Sonradan Türk vatandaşı olmayacak. Doğumla Türk vatandaşı olmamakla birlikte bir mavi kartlının alt soyu ise bunların da mavi kart hakkı oluyor. Çocuğu, torunuysa mavi kartlının. Onlar doğumla Türk vatandaşı değiller ama mavi kart hakkı iki bin on ikiden sonra yapılan kanun değişikliğiyle bunlar hak edebiliyor. Ve Türk vatandaşlığını izin alarak, Türk devletinden izin alarak çıkmış olmaları gerekiyor. Ve en son olarak da yabancı bir ülke vatandaşlığına sahip olmaları gerekiyor. Yani vatansız olamaz bu kişiler. İşte bunlar mavi kartlı kişilerdir, hakları vardır bunların. Peki kimlerin yoktur? İşte bunların dışında doğumla Türk vatandaşı olmayanlar, yani sonradan Türk vatandaşlığına geçen kişiler mavi kart hakkı yoktur. Mavi kart hakkı sahibinin alt soyu olmayanlar, yani çocuğu, torunu değilse kişi, onun mavi kart hakkı yoktur. Türk vatandaşlığından çıkartılanlar veya Türk vatandaşlığı iptal edilenler, bunların da mavi kart hakkı yok. Çünkü bunların izinle çıkma değil, direkt devlet tarafından çıkartılıyor bunlar. Türk vatandaşı olanlar, tabii çifte vatandaşlar dahil, bunların da zaten bunlar Türk vatandaşı oldukları için mavi karta da ihtiyaçları yok. Bunların da mavi kart hakkı yoktur. Bu genel bilgilerden sonra ben hemen size soruları cevaplandırarak daha iyi anlamamızı sağlayalım. Sizden gelen sorular da bu. Ben diyor Yunan vatandaşı iken evlendim. Evlenme yoluyla Türk vatandaşı oldum. Türk vatandaşlığından daha sonra izinle çıktım ve Alman vatandaşlığını aldım. Benim mavi kart hakkım var mı diye soruyorlar. Bu kişi doğumla Yunanistan vatandaşı, Türk vatandaşı değil. Evlenerek Türk vatandaşlığını, bir Türk vatandaşıyla evlenerek Türk vatandaşlığını edinmiş. Dolayısıyla kendisinin doğumla Türk vatandaşı olma şartını yerine getirmediği için bunun izinle çıkmasına rağmen, Türk vatandaşlığından diğer bir şarttı çünkü, izinle çıkmasına rağmen mavi kart hakkı yoktur. Hatta Türk vatandaşı eşi, bu vatandaş, soruyu soran vatandaşımızın eşi doğumla Türk vatandaşıdır. O da Türk devletinden izin alarak Türk vatandaşlığından çıksa ve Alman vatandaşlığına girse yine bu bayan Türk vatandaşlığını alamaz. Neden? Çünkü o kişinin, yani Türk vatandaşı olan kişinin ve mavi kart alabilen kişinin alt soyu değil, eşidir. Diğer bir sorumuz, askerlik sebebiyle Türk vatandaşlığından çıkarıldım. Ben de mavi kart alabilir miyim diye soruyorlar. Doğumla Türk vatandaşı, evet bu kişi, ancak Türk devleti tarafından izin verilerek değil, direkt Türk devleti tarafından çıkartılmış Türk vatandaşlığından. Bundan dolayı bu kişinin mavi kart hakkı yoktur.
Diğer bir soru, ben Türk vatandaşı iken Alman vatandaşı eşimden ve şu anda da yirmi yaşında olan bir oğlumuz var. Ben sonradan izin alarak çıktım, mavi kartım var. Oğluma da mavi kart alabilir miyiz diye soruyor vatandaşımız. Şimdi bunun durumu biraz daha farklı. Türk vatandaşı iken kendisi çocuğu doğuyor. Eşi Alman vatandaşı, dolayısıyla çifte vatandaş olmuş oluyor çocuk. Fakat nüfusa bildirmemişler. İşte daha sonradan soruyu soran vatandaşımız Türk vatandaşlığından izinle çıkmış, mavi kart almış, oğluna da almak istiyor. Çünkü alt soyunu alabilir demiştik. Fakat burada bu çocuğun alması mümkün değil mavi kartı. Çünkü doğduğu anda doğum esası, yani anneye veya babaya bağlı olarak zaten doğum anında Türk vatandaşıdır bu kişi. Bundan dolayı bu çocuğa mavi kart almak mümkün değildir. Sebebi ise Türk vatandaşlığını hak etmiş olması. Böyle bir durumda bu vatandaşımıza önerimiz, öncelikle oğlu on sekiz yaşını geçtiği için ama yapabilir tespitle birlikte kendisini vatandaşımız bildirimde bulunamaz çocuğunun doğumuna, ama çocuğu, oğlu kendisi başvurabilir konsolosluğumuza veya nüfus müdürlüğüne. Türk vatandaşlığına, yani nüfusa kendisini kaydettirir. Türk nüfus cüzdanı alır, mavi kart alamaz. Ancak daha sonra bunu işlemi yaptıktan sonra, Türk nüfus cüzdanını aldıktan sonra, tabi askerlik problemi yoksa, oğlan dedi çünkü, kız olsa problem olmayacak. otuz beş yaşına kadar askerliğini tecil ettirebilir. Henüz yirmi yaşında çocuk. Tecil ettirdiğinde bu yaşa kadar tekrar Türk vatandaşlığından izin alarak çıkabilir ve mavi kartı işte o zaman alabilir. Çünkü bu çocuk doğumla Türk vatandaşıdır. Hatta babaya da gerek yok. Doğumla Türk vatandaşıdır. Daha sonradan izinle çıkmıştır. Mavi kart hakkı bu vatandaşımızın oğluna verilir. Sık karşılaştığım sorulardan biri, diyor ki vatandaşımız, ben Türk vatandaşlığından izin alarak çıktım, zamanında bana pembe kart verdiler. Bir daha da başka bir kart almadım. Şimdi konsolosluğa gittim, mavi kart almak istedim. Pembe kartımı düzeltmek istedim. Bana hayır, sen Türk vatandaşısın deyip mavi kart vermediler. Neden diye soruyorlar. Anlaşılan bu vatandaşlarımız hep iki bin öncesi Türk vatandaşlığından çıkmak ve diğer ülke, işte diyelim Fransa, Hollanda veya Avusturya, özellikle de Avusturya'daki vatandaşlarımız Avusturya vatandaşlığına geçmek isterken konsolosluğumuza başvuruyorlar. Türk vatandaşlığından izin alarak çıkmak istiyorlar. Tabii ki bu başvuru yapıldığında çıkma belgesi kendilerine, yani tam çıkma belgesi verildiğinde demek ki bu vatandaşımız aynı zamanda tekrar Türk vatandaşlığına giriş için dilekçe vermiş ve kendisinin haberi olmadan işlemler yürümüş ve tekrar Türk vatandaşlığına Bakanlar Kurulu kararıyla geri alınmış. Bu nedenle Gittiğinde kendisi bilmiyor ama ha kendisi Türk vatandaşı ve Türk nüfus kaydında hala kayıtlı, çünkü tekrar giriş yapmış. O nedenle Türk vatandaşı, demin söylemiştik, Türk vatandaşlarının çifte vatandaşlar dahil buna mavi kart hakkı yoktur. O nedenle bu vatandaşımız mavi kart alamaz. O alsa alsa Türk vatandaşlarına özgü nüfus cüzdanı veya şimdiki Türk kimlik kartı alabilir. Diğer bir soru vatandaşımız soruyor. Annem babam mavi kartlıyken ben doğdum. Şimdi ben mavi kart alabilir miyim diye soruyor. Buna şöyle bir açık getirerek hemen kısaca cevap verelim. iki bin on iki yılına kadar Türk vatandaşlığından izin alarak çıkan anne babalar ergin olmayan çocuklarına da izin alıyorlardı ve o çocuklarla birlikte Türk vatandaşlığından çıktıkları için o çocuklara o çıkış anında çıkış çıkma izin belgesi verildiğinde, ki o çocuklara da veriliyordu, onlara mavi kart, daha önceki uygulamada pembe kart, daha sonra mavi kart hakkı veriliyordu. Ama o tarihten sonra, yani Alman vatandaşı oldu veya Avusturya vatandaşı, Hollanda vatandaşı olduktan sonra doğan çocuklara bu mavi kart hakkı verilmiyordu. Ne zaman ki dokuz Mayıs iki bin on ikide kanun değişti ve mavi kartlar kütüğü oluşturulurken işte burada mavi kart hakkı sahibi olan kişilerin alt soylarına da mavi kart hakkı verildi. Yani yabancı ülke vatandaşı iken doğan çocuklara da mavi kart hakkı verilmiş oldu. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki ben ve eşim iki bin iki ve iki bin beş doğumlu iki tane çocuğumuz var ve biz iki bin beşte de onlarla birlikte Türk vatandaşlığından izinle çıktık. Ben ve bu iki bin iki ve iki bin beş doğumlu iki çocuğuma mavi kart alabiliyordum iki bin on ikiye kadar. Fakat iki bin yedide de bir çocuğumuz oldu. O çocuğumuza verilmiyordu. İşte iki bin on ikideki kanun değişikliğinden ve otuz Nisan iki bin on üç tarihindeki mavi kartlar kütüğünün oluşturulması ile ilgili yönergeden sonra iki bin yedideki doğan çocuğumuza da mavi kartı vermeye başlandı. Tabii ki bu soruyu soran vatandaşımız rahatlıkla mavi kartını alabilir. Onun hakkı var. Hatta onun çocuğu olursa onun da mavi kart hakkı olacaktır, doğumla Türk vatandaşı olmasalar bile. Evet, elimden geldiğince özetlemeye, sorularla anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmenizi, daha fazla içeriğe veya yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı tavsiye ederim. Tabii ki takdir sizindir. Haklarımızla ilgili başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler.